Bu konuda yapılan çalışmalar ilk beş yaş, yani bizlerin kreş veyahut da anaokulu çocuğu olarak kabul ettiğimiz dönemin zeka gelişimi, bilişsel fonksiyonlar, konuşma, algılama, yabancı dil yeteneklerinin gelişmesi açısından en kritik olduğu dönemdir ve dolayısıyla çocuklarda da malnütrisyonun en sık görüldüğü yaş grubu bu grupsa o zaman biz kreş anaokulu çocuklarının hem gelişim açısından hem de sağlıklı bir geleceklerinin planlanması açısından çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada unutmamamız gereken bir nokta, çocuklar bütün bilişsel fonksiyonlarının yüzde altmış seksenini beş altı yaşa kadar ne yazık ki tamamlıyorlar. Bu dönemde malnütrisyona izin vermememiz gerekiyor. Malnütrisyonlu çocukların kognitif fonksiyonlarının e, ileriye yönelik ne kadar problemli olduğuna dair Lancet'te iki bin beş yılında çıkan e, çok elegan bir çalışma var ve çok etkileyici bir çalışma bu. Burada e, sağlıklı çocuklarla malnütrisyonlu çocukların kognitif, bilişsel fonksiyonları karşılaştırıldığı zaman özellikle kronik malnütrisyonlu olan çocuklarda çok geride kaldığını görüyoruz. Eksi iki, eksi dört standart deviyasyona kadar kayabiliyor bu geri kalma. Biz bu çocuklara hemen tanı koyup toparlasak bile ne yazık ki hiçbir zaman normal çocukların düzeyine çıkamıyor ve her koşulda e, standartların gerisinde kalıyor. Bu da malnütrisyonun uzun vadedeki olumsuz etkileri açısından çok dikkat etmemiz gereken bir nokta. Ve malnütrisyon başlığında en fazla üzerine durulması gereken nokta e, malnütrisyonu tedavi etmek veyahut da düzeltmek, malnütrisyonu önlemekten yirmi yedi kat daha maliyetlidir.